Hayırdır ablam? Birine mi baktın?
Evet, Durmuş'u arıyorum. Evine baktım ama yoktu. Komşusu burada olabileceğini söyledi.
Durmuş mu? Ne diyeceksin? Bana desen.
Kendisiyle görüşmem lazım. Özel bir mesele.
Olsa görüşeceksin ama yok. Ben ablasıyım, bana de.
Dedim ya özel. Siz ne zaman gelir bana onu söyleyin.
Durmuş bu yani. Hiç belli olmaz. Bakarsın hemen gelir, bakarsın akşama kadar hiç gelmez.
Tamam, ben beklerim.
Geç içeride bekle istersen. Böyle ayakta dikilme. Belin bıkının kopar.
Bakın. Gerek yok, böyle iyi. Beklemekle hata ettim. Kahretsin. Kim bilir ne zaman gelir.
Ah, kız burada mısın hala? Ağaç oldun, çiçek açtın. İçeri gel bekle dedim. Dinlemedin. Korkma, adam yemeyiz.
Bu adamın telefonu falan yok mu? Ha?
Kız ben bunu niye hiç düşünemedim? Dur. Alo Durmuş. Neredesin? Ha, televizyonun sesi geliyor, evdesin. Ha. Tamam, evden ayrılma, bir misafirim var. Bir karı. Kadın. Ay hanımefendi işte. Ha. Tamam hadi. Evde seni bekliyor. Süsten de ölüyor haspam. Ne yapacak ki bu Durmuş'u?
Ben şu ablanızın bahsettiği...
Tamam canım, orasını anladık. Anladık da benden ne istiyorsunuz onu anlayamadık.
Siz Meryem'in babası mısınız?
Evet, siz nereden biliyorsunuz? Evet, neymiş benimle konuşacağınız mesele?
Ömer.
Ömer mi? Ömer nereden tanıyorsunuz?
Şimdi konumuz bu mu? Ömer'i nereden tanıdığım mı?
O zaman bir zahmet sadede gelin de konumuzu bilelim değil mi? Ha?
Ömer, Meryem'in çalıştığı konakta yaşıyor.
Nerede?
Duymadın mı? Meryem'in çalıştığı konakta Ömer. Bence sen de bir an önce gel al çocuğunu.
Vay vay vay. Meryem'e bak. Kim bilir çocuğu verip ne kadar para aldı.
Şimdi sen buralara kadar bunu söylemeye mi geldin?
Yani senin için önemli olabileceğini düşündüm de.
Önemli olacağını düşündünüz. Evet. Ben de şöyle düşündüm. Bu mesele sizin için de önemli.
Pardon?
Ömer'in konaktan gitmesini çok istediğim belli. Hayırdır? Senin derdin ne? Ha? Ömer'in gitmesini niye bu kadar çok istiyorsun?
Yani Ömer'in babasısınız yani. Onu görmek en doğal hakkınız diye düşündüm.
Şimdi bırak bu ayakları da ikimiz de gerçekçi olalım. Ha? Hani senin çıkarın olmazsa el kadar çocukla niye uğraşacaksın değil mi? Buralara kadar niye geleceksin? Gelmezsin. Hani senin çıkarın varsa benim de var.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorum? Yani Ömer'i oradan almam için bana para vermelisin diyorum.
Nasıl yani be? Sen şimdi öz oğlunu almak için benden para mı istiyorsun? <laughs> Nasıl ya?
Evet, para istiyorum. Basbayağı para istiyorum. Mesela 150 bin lira ver. 150 bin lira vermezsen çocuğu almam. Bak beni daha fazla oyalama. İşine geliyorsa. Ben meşgul adamım. Hadi işine geliyorsa görüşürüz.
Nasıl yani?
Lan ilaç için 3 kuruş para yok ya. Hay Allah ya. Tabii Ömer Efendi'nin 3 kuruşluk ilaç parasını aldık ya. Zula da yapmıyor artık. Kaldık mı dımdızlak böyle ortada? Cep delik, cepken delik. Of. Efendim.
Alo, ben Hülya. Akşam görüşmüştük Ömer için.
Evet. Ben de 150 bin istemiştim. Doğru mu?
Paran yarın hazır. Benden telefon bekle. Alo. Orada mısın? Alo.
Tamam. Siz yarın parayı getirin. Biz de bir an önce çocuğumuza kavuşalım. 150 bin ya. <laughs> 150 bin geliyor be. Allah.